Bu hikayede iki kardeşin bir imparatorluğun iletişim ağını sadece zekalarını ve tahta kuleleri kullanarak borsayı nasıl kendilerine ait bir para basma makinesine dönüştürdüklerini size anlatacağım. Hacker. Bu kelimeyi ilk duyduğunuzda aklınıza ne geliyor ya da gözünüzde ne canlanıyor? Durun tahmin edeyim. Karanlık, küçük bir odada böyle yüzünü kapşonla gizlemiş, kırmızı sayı ya da harflerin bir kod gibi ekranlardan aktığı, bir, birden fazla bilgisayarın olduğu ve bu kişinin klavye tuşlarına böyle hızlı hızlı bastığını düşündüğünüz böyle genç bir çocuk geliyor değil mi muhtemelen? Çünkü izlediğimiz filmler ve diziler bize hep bunu öğretti. Böyle bir şey göründü karşımızda. Peki ben size tarihin ilk belgelenmiş ağ saldırısını, ilk veri hırsızlığını, tabiri caizse ilk siber savaşın tek bir bilgisayarın bile olmadığı bir çağda yapıldığını söylesem. Çünkü o dönem elektrik yok, internet zaten yok. Hani o fiber optik kablolar, sunucular, I P adresleri vesaire bunlar hiçbirisi yok. Çünkü yıl bin sekiz yüz otuz dört ve yer Fransa. Bu gerçek hikayede teknolojinin daha emekleme aşamasında olduğu, ancak insan açgözlülüğünün çoktan olgunlaştığı, geliştiği bir dönemde. Yani Monte Cristo'nun dünyasında geçen bir hack hikayesi. Bugün The Prime Origin'de tarihin tozlu raflarından indirdiğimiz en tuhaf dosyalardan birini, ilk borsa vurgununu sizlerle paylaşıyoruz. Dijital çağın en büyük kabusu olan siber saldırı ve suçun şaşırtıcı derecede analog kökenine iniyoruz. bin sekiz yüzlerin başında bilgi nasıl ulaşır o tarihte? En hızlı nasıl gönderilebilir? Tabii ki bir atın koşabildiği hızda. Paris'ten Marsilya'ya bir haberin ulaşması günler, bazen haftalar sürüyordu. Bu bir imparatorluğu yönetmek veya borsada anlık kararlar almak için inanılmaz bir yavaşlıktı. Ama o günün koşullarında başka çareleri yok gibi görünüyordu. Ta ki ortaya vizyoner Claudio Chappe çıkıncaya kadar. bin yedi yüz doksanda Chappe dünyayı küçültecek ama mesajları hızlandıracak bir icat yaptı. Adı optik telgraf. Sistemi şimdi kafamızda bir hayal edelim, şekillendirelim. Fransa'nın dört bir yanındaki tepelere kuleler yapıldı. Her kulenin tepesinde devasa hareketli ahşap kollar vardı. Regülatör adı verilen ana kol ve onun ucundaki iki küçük kanat. Operatör kulenin içindeki karmaşık makara ve halat sistemlerini kullanarak bu kollara farklı şekiller veriyordu. Verdiği her şekil bir harfi, bir sayıyı veya önceden belirlenmiş bir kelimeyi temsil ediyordu.
Bir kuledeki operatör teleskobuyla bir önceki kuleye bakıyor, gördüğü şekli aynen kendi kulesinde tekrarlıyor ve mesajı bir sonraki kuleye iletiyordu. Kulaktan kulağa değil, dürbünden dürbüne. Bu o dönemin WhatsApp'ıydı. Mekanik bir veri otoyoluydu. Paris'ten gönderilen bir mesaj yüzlerce kuleyi aşarak sadece birkaç saat içerisinde Fransa'nın diğer sınırlarına rahatlıkla ulaşabiliyordu. İşte Napolyon orduları bu sayede yönetti. Hükümet emirleri bu sayede hızlıca iletilebiliyordu. Kurulan bu sistem Fransa'nın sinir sistemiydi. En önemlisi de neydi biliyor musunuz? Bu ağ sadece ve sadece devlete aitti. Şifreliydi, korunuyordu ve erişilmezdi. Ya da onlar öyle düşünüyordu. Çünkü şunu unutmayalım. İnsan aklıyla kurulan her büyük sistem ne kadar görkemli olursa olsun yine içinde insan aklıyla çözülebilecek bir zayıflık barındırır. Chappe'nin sistemindeki zayıflık ise ahşap kollarda değil, o kolları hareket ettiren insan faktöründeydi. François ve Joseph Blanche, Bordeaux'da yaşayan iki banker kardeş. O dönemin finans dünyasının kurtları. Bütün bankerler gibi para kazanmayı seviyorlar. Ancak daha çok sevdikleri şey kolay yoldan para kazanmak. Bugün de öyle değil mi? Dönemin Paris borsasındaki fiyat hareketleri diğer şehirlere posta arabalarıyla ulaşırdı. Yani Paris'te borsa yükseldiğinde Bordeaux'dakilerin, Marsilya'dakilerin bunu öğrenmesi günler sonraydı. Blanche kardeşler şunu fark etti. Eğer Paris'teki kapanış fiyatlarını posta arabasından önce öğrenirsek geleceği görmüş oluruz. Peki bu bilgiyi posta arabalarından, atlardan daha hızlı taşıyabilecek tek şey neydi? Devletin sıkı sıkıya koruduğunu düşündüğü o optik telgraf hattı. Peki hattı fiziksel olarak kesebilirler miydi? Hayır. Sistemi değiştirebilirler miydi? Hayır. Peki ne yapabilirlerdi? Sistemin içine sızmaları gerekiyordu. İki kardeş usanmadan sistemi aylarca incelediler ve sonunda aradıkları o arka kapıyı buldular. Bu modern yazılımlardaki bir hata gibiydi.
Telgraf sistemi tabii ki mükemmel değildi. Operatörler de insan olduğu için bazen hata yaparlardı. Yanlış bir kol hareketi mesajın tamamını bozabilirdi. Bu yüzden Chappe'nin bu sistemi bir hata düzeltme veya silme sinyali de içeriyordu. Diyelim ki bir operatör hata yaptı, hemen ardından özel bir sinyal gönderirdi. Bu sinyal bir sonraki kuleye şunu anlatırdı. Az önce gönderdiğim son sembolü görmezden gel, o bir hataydı. İşte banker Blanche kardeşlerin dahiliği burada devreye girdi. Bankerler bu hata sinyalini bir veri taşıyıcıya dönüştürmeye karar verdiler. Planları şuydu. Paris'ten gönderilen resmi devlet mesajları arasında aslında hata olmayan ama dışarıdan bakıldığında hata düzeltme gibi görünen gizli kodlar yerleştireceklerdi. Bu kodlar borsanın durumunu, yükseldiğini ya da düştüğünü haber verecekti. Sistem bu hatalı veriyi taşıyacak, kimse şüphelenmeyecek ama sadece Blanche kardeşler bu hatanın gerçek anlamını bilecekti. Bu yazılımlarına bir ad koymak isteseler sanırım Truva atı yazılımı derlerdi. Artık operasyon başladı. Bu kelimenin tam anlamıyla teknoloji soygunuydu. Ama kullanılan araçlar tamamen analogtu. Neydi bunlar? Altın ve şarap. Blanche kardeşler önce Paris'te tam aradıkları gibi bir köstebek buldular. Telgraf merkezinde çalışan, borsanın kapanış sonuçlarına erişimi olan bir memur. Hemen onu maaşa bağladılar. Ancak bir zorluk daha vardı. Bu bilgiyi hatta nasıl sokacaklardı? Hattın başlangıcındaki operatörler çok sıkı denetleniyordu. Bu nedenle Paris'in biraz daha dışında, denetimin daha gevşek olduğu Tours şekline yakın bir noktada kilit bir kule operatörünü gözlerine kestirdiler. Bu operatöre reddedemeyeceği bir rüşvet teklif edildi. Görevi çok basitti. Paris'ten gelen resmi mesajı iletirken araya kasıtlı olarak Blanche kardeşlerin belirlediği o özel hata kodunu sıkıştırıverecekti. Size kurdukları sistemi en sade haliyle tekrar özetliyorum. bir. Paris borsası kapanır, sonuçlar belli olur. iki. Telgraf merkezindeki köstebek bilgiyi alır. üç. Bilgi şifreli bir şekilde Tours yakınlarında satın alınmış kule operatörüne ulaştırılır. dört. Operatör resmi devlet mesajlarını gönderirken araya borsanın durumunu belirten gizli kodu ekler ve diğer kuleyi gözetler. Hemen ardından da hata yaptım, son kodu silin sinyalini gönderir. Zincirdeki diğer yüzlerce operatör Bunu hem iletir hem de sadece bir acemilik hatası olduğunu düşünürdü. Kodu görürler, iletirler ama kayıtlara geçmezlerdi. Çünkü bu silinmesi gereken bir koddu. Ancak Banker Blanche kardeşlerin Bordeaux şehrinin hemen dışında son kuleyi gözetleyen ajanı elinde teleskopla bekliyordu. O hatalı kodu gördüğünde ne anlama geldiğini biliyor, hemen şehre koşuyor, Blanche kardeşlere haberi veriyordu. Banker kardeşler Bordeaux borsasına giriyor, herkesin dün yaşadığı bir dünyada yarının haberleriyle işlem yapıyorlardı. Geleceği görmek gibi bir şeydi. Tam iki yıl boyunca Bordeaux borsasından devasa bir servet elde ettiler. Sistem her gün kusursuz bir şekilde işliyordu. Ama tabii ki ne oldu? Her hikayenin, her filmin sonu gibi hiçbir suç sonsuza kadar sürmeyecekti. Blanche kardeşlerin imparatorluğu da en zayıf halka yüzünden çöktü. Nedir bu en zayıf halka? Tabii ki insan biyolojisi. bin sekiz yüz otuz altıda Tours yakınlarındaki okült operatör hastalandı ve ölüm döşeğine düştü. Vicdan azabı çektiği ve cehennem korkusu ağır bastığı için her şeyi itiraf etti. Yetkililer yerine gelen operatörü hemen takip ettiler. Ona da rüşvet teklif edildiğinde Blanche kardeşler yakayı ele vermişti. Polis kurduğu bu tuzakla şebekeyi çökertti. Blanche kardeşler hemen tutuklandı. Dava bin sekiz yüz otuz yedide görüldü ve tüm Fransa'da yer yerinden oynadı. Herkes şoktaydı. Devletin en güvenli ağı iki banker tarafından oyuncak edilmiş ve insanlar dolandırılmıştı. Büyük bir vurgun vardı. Ancak hikayenin en inanılmaz kısmı da burada başlıyor. Mahkemede savcılar kardeşleri neyle suçlayacaklarını bilemediler. Devlet malına zarar vermemişlerdi çünkü kuleler sağlamdı. Devletin sırrını çalmamışlardı. Yaptıkları tek şey araya bir kod eklemek ve iptal etmek. Teknik olarak da borsada tahmin yürütmüşlerdi. bin sekiz yüz otuz yedi yılının Fransa Ceza Kanunu'nda ağ korsanlığı, veri manipülasyonu veya siber suç diye bir kavram bulunmuyordu. Kanun koyucular böyle bir suçun işlenebileceğini hayal bile edememişti. Peki sonuç? Sonuç ne oldu biliyor musunuz? Blanche kardeşler bu devasa vurgun operasyonundan dolayı hapis cezası almadılar. Sadece rüşvetten dolayı para cezası ile yırttılar. Çünkü işledikleri suç henüz icat edilmemişti.
Bu olaydan sonra Fransa'nın telgraf yasaları tamamen değişti ve veri güvenliği kavramı doğdu. Bugün telefonlarımızda, bilgisayarlarımızda, güvenlik duvarlarının arkasında V P N'lerin korumasında olduğumuzu düşünüyoruz. Ama bir dahaki sefere siber güvenlik ya da hacker kelimelerini duyduğumuzda bin sekiz yüz otuz dört yılını hatırlayacağız. Tarih bize şu mesajı veriyor. Teknoloji ne kadar değişirse değişsin, insanın doğası, açgözlülüğü ve sistemi kandırma arzusu, işte bu asla değişmiyor. The Prime Origin'de tarihin tozunu almaya devam edeceğim. Sonraki gizemlerde görüşmek için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsiz, beğenmek ise bedava.